Muhterem kardeşlerim, ne olursunuz Müslümanları yanlış anlamayın. Hiç kimse Kur'an'daki şeriatı Muhammediye'ye karşı çıkmıyor, çıkamaz da. Çünkü Kur'an gerçekten şeriatı Muhammediye olarak yaşanırsa güzeldir. Kur'an okunmalıdır ibadet için, Allah rızası için okunmalıdır, sevap için okunmalıdır. Ancak Kur'an hayat nizamı olarak yaşanmalıdır. Bir sohbet alemi çıkıyor, şeriat-ı Muhammediye'yi savunduğunu, Kur'an şeriatını savunduğunu iddia ediyor. Sonra da diyor ki şu sure seni kanser hastalığından önler. Kanser olmasın şu sureyi okursan. Yasin'i 300 kere okursan senin kanserin bütün bedenindeki kanser tümörleri, hücreleri yok olur. Sonra bir başkası başka bir sureyi zenginlikle kıyaslama yapıyor. Okursan zengin olursun. O da yine şeriatı savunuyor. Bir başkası yine şeriatı savunuyor ve diyor ki her murat için şu duayı okuyacaksın 500 kere. Yani öyle bir şeriat tanımı yapıyorlar ki Kur'an'da olmayan ve Kur'an'ın manalarını yok sayan bir şeriat tanımı. Sonra bir başkası da çıkıyor, Kur'an ayetlerini sihir bozmak, büyü bozmak için kullanıyor. Bir başkası Kur'an ayetlerini büyü ve sihir yapmak için kullanıyor. Bir başkası da çıkıyor diyor ki efendim Afganistan'ı görmüyor musunuz? Ne kadar nurlu bir ülke oldu. Herkes yoksul. Yani şeriat propagandasıyla toplumun huzuruna çıkan insanlar Kur'an'daki hayatı anlatmıyorlar. Kendi akıllarındaki şeriatı anlattıklarından dolayı Müslümanlar ve inanan insanlar, kimse kimseyi küfürle suçlamasın, cahil olmayalım. Kur'an'daki şeriatı kimsenin reddettiği yoktur. Ancak sohbet ehli güruh olarak tanımladığımız kişiler kendi ikballerini ayakta tutmak için akıllarındaki hükümleri Kur'an-ı şeriat olarak anlatıyorlar. Kendilerince bir ülkeyi sevmişler, o ülkede yaşanan bir kültürel tavrı şeriat için örnek gösteriyorlar. Yani öyle bir şeriat ülkesi ki herkesin ufku bitmiş, herkesin duyguları tükenmiş, herkes yoksul ama herkes haline şükrediyor. Bu şeriat değildir.
Kur'an'daki şeriatta insanı hayat vardır. Kur'an'daki şeriatta müminlerin zengin olması vardır. Kur'an'daki şeriatta bir müminin Yahudi markalı bir araç, bir herhangi alet, adavet kullanmaması vardır. Hem şeriattan bahsediyorsun, surelerin içini boşaltıyorsun, onun yerine kendi akli duygularını yerleştiriyorsun. İlmi tıbbiye yok, ilmi fenniye yok. Bütün İslami değerlerin içinde dünya hiç yok. Sonra da insanlardan senin anlattığın hükümlere kafa sallamalarını bekliyorsun. Millet ahveşin keçisi değil. Ne olursunuz Kur'an-ı şeriatı iyi anlayalım. Şu anda Kur'an-ı şeriatı anlatan bir kişi vardır. O da Kalender Battal'dır. Bundan emin olunuz.